Kızımın elbisesini babası seçiyor.
Bugün bir stilist gibi muhteşem bir kombin yapacağım. Hazır olun. Ya şunun
Rıdvan ya, bu ne ya? Yasta mı bu çocuk?
ama şunun bir güzelliğine bakar mısınız ya?
Hayır. Daha daha cıvıl cıvıl.
Niye, neyi var ya?
Ben beğenmedim.
Cıvıl cıvıl mı?
Benimle değilsin.
Kızımın altına şöyle muhteşem bir şort.
Bak bunu severiz. Hadi giyelim.
Geçir bakayım bacaklarını.
Renk yakışır.
Oo, legel legel. Gözde'nin şarkısını da on üzerinden puanlamanızı istiyorum.
Apati apati.
Apati apati. Apati apati. Babam, oy benim güzel kızım benim. Apati apati.
Bunun üzerine ne veriyorsun?
İkinci muhteşem parçamız geliyor.
Ay bak bu da güzel. Bak bu da güzel.
Ya kızımı bugün, bugün kızıma bohem bir kombin yapmak istedim.
Bu hem kıyafette olmuyor, evde oluyor.
Oluyor oluyor.
Ya nerede oluyor?
Bohem kombin bilenler yazsın. Şöyle iki parça dokamız var.
Ya.
Şöyle kombinimi bir on üzerinden puanlamayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>